Selamlar, ismim Arifan. Sizlere hayatımda değişik bir yer kaplayan anımı anlatmak istiyorum. O zamanlar iyi bir şirketin genel muhasebesinde yer alıyordum. Maaşım ve konumum gayet iyiydi. Tüm şirketteki çalışanların arasında patronumuz Atakan Bey en çok beni severdi. O yüzden ben de bu değerimi bildiğimden dolayı hiçbir zaman bunu kötü niyetle kullanmamıştım ve kullanmazdım da. O gün odamda giderlere bakarken Atakan Bey içeri girdi. Hemen ayağa kalkıp önümü ilikledim. Atakan Bey eliyle oğlum saçmalama, seninle abi kardeş gibiyiz. Otur, seninle konuşacaklarım var dedi. Ben yerime geri oturup Atakan Bey'i dinlemeye başladım. Son zamanlarda şirketin geliri yükseldi ve bunun da başlıca sebeplerinden birisi siz çalışanlarımız. Bundan dolayı onların bir tatil hak ettiğini düşündüm. Bu yüzden öncelikle ve senden hariç 9 kişi daha var. Sizi direkt ben kendim özel kampa götüreceğim. Diğer işçilerimize de daha sonra izin vereceğim. Ama siz ve ben ayrı bir tatil yapacağız. Yapacağımız kampın tüm masraflarını ben çekiyorum. Hiçbir şekilde sizin elinizi cebinize atmanıza izin vermem dedi. Ben tamam abi olur. Sen ne dersen o dedim. Atakan Bey benim bu cevabımdan sonra memnun olmuş bir şekilde tamamdır aslanım dedi ve odamdan ayrıldı. Ben de o sırada halletmem gereken işleri halledip evime gittim. Evdeyken iş yerinin sohbet grubuna Atakan abi yazmıştı. Selam arkadaşlar. Bu hafta sonu kamp yapmayı düşünüyoruz. Her türlü giderler ben tarafından karşılanacak. Ona göre müsait olanları bekliyorum dedi. Gündüz konuştuğumuz mevzuyu diğer arkadaşlara yazmıştı. Ertesi gün kimin gelip gelmeyeceği belli olurdu. Ben de o gün evde biraz daha vakit geçirdikten sonra yatağıma geçtim ve uyumaya başladım. Ertesi gün iş yerimde odamda çalışırken odama Atakan abi girdi. Hadi bizim ekibi çağır da yarınki plandan bir bahsedelim dedi. Ben de tamam abi hemen deyip kampa gidecek olanları çağırdım ve hep birlikte odama girdik. Atakan abi de o sırada herkese yapacak olduğumuz tatilden bahsediyordu. Gençler son zamanlarda çok iyi işler başardınız. Özellikle sizi seçmemin sebebi de bu. Güzel bir yer ayırttım. Ambiyansı çok iyi. Ormanın içerisinde birkaç tane ev var ve çadır kurmalık yerler de var. Eğer özel kendinize ait bir çadırınız yoksa onlar sizin için ayarlanıyor. Eğer çadırda kalırım diyorsanız çadır olur. Yok ben rahat edemem diyorsanız da ağaç evlerde kalabilirsiniz dedi. Ben Atakan abinin yanında dinliyordum bunları. Şimdi kaç kişi gelecek, kaç kişi gelmeyecek ona göre hareket edelim. Elbette gelmek zorunda değil ama güzel bir tatil olacağına inanıyorum dedi.
Birkaç kişi gelmeyeceğini, hafta sonu işleri olduğunu söylemişti. Atakan abi bana dönüp baktığında, ayıp ediyorsunuz Atakan Bey, sen nereye ben oraya dedim sırtarak. Güzel o halde. Gelecek olanlar yarın sabah erkenden hazır olsun dedi. Geriye Atakan abi, ben, Eda, Erkan ve Ahmet kalmıştık. Eda da eşiyle gelecekti. Yani toplamda 6 kişiydik. Tüm planlar hazırlanmıştı. Eda eşiyle birlikte ağaç evlerden birinde kalacaktı. Atakan abigille biraz daha konuşup iş yerinde işlerimi hallettikten sonra evime geçtim. İyi bir duş aldım. Çünkü sonuç olarak 2 gece orada kalacaktık. Duş alamayabilirdik. Daha sonra çantamı hazırladım ve saat 9 olmadan yatağıma geçtim. Ertesi sabah 6 için alarmımı kurdum ve uyumaya başladım. Sabah erkenden kalkmıştım. Hazırlıklarımı yaptıktan sonra Atakan abiyle buluşmuş. Onun arabasıyla yola koyulmuştuk. Yoldayken Erkangil aramıştı. Onlar da Ahmet'le birlikte geliyordu. Eda da eşiyle geliyordu haliyle. Erkan telefonda şimdi sonuç olarak kamp yapıyoruz. Hani bir şeyler içer miyiz dedi imalı bir şekilde. Atakan abi içeriz de sizin almanıza gerek yok. Orada bir yerde buluşur, hep birlikte alırız. Sizin elinizi cebinize attırmayacağım. Orada bir yerde yollarımız kesişecek zaten. Ama en kötü kampa yakın bir işletme de var zaten bildiğim kadarıyla. Oradan da halledebiliriz dedi. Konuşma arabaya yansıtıldığı için ben de duyabiliyordum. Erkan birkaç şey daha sorduktan sonra telefonu kapattı. Biz de Atakan abiyle birlikte kah sohbet ede ede kah da işleri konuşarak gelmiştik. Erkangil bizden önce gelmişlerdi. Bizden hemen 5-10 dakika sonra da Edagil gelmişti eşiyle birlikte. Atakan abi hadi bakalım sizi buranın sahibiyle tanıştırayım dedi ve ağaç evlerden en büyüğünün yanına gitti. Kapıyı çaldığında hemen hemen Atakan abiyle yaşıt birisi çıkmıştı. Sıcak bir şekilde merhabalaşıp konuştuktan sonra adam bize döndü. Merhaba gençler, ben Hüseyin. Buranın sahibi ve Atakan'ın liseden sınıf arkadaşıyım. O yüzden siz benim başımın tacısınız. Siz rahat edin diye çok fazla kişi almadım. Sizin alanınızı boş bıraktım dedi. Biz teşekkür ettikten sonra Hüseyin abi bizi etrafı gezdirmeye başladı. Cidden çok hoş ve sakin bir yerdi. Gerçekten de Atakan abinin de dediği gibi tam kafa dağıtıp iş hayatından uzaklaşmak için bulunmaz bir yerdi. Hüseyin abi bize etrafı gezdirdikten sonra Eda ile eşini en güzel ağaç evlerden birisine yerleştirdi ve bize de çadır kurmamız için güzel bir yer gösterdi. Kamp yapacağımız yer de en az ortam kadar güzeldi çünkü çadır kurduğumuz yerin hemen yanından bir dere akıyordu. Yani sabah saatlerinde suya da girebilirdik belki. Ortamda çok sakin olduğundan ve neredeyse bizden hariç kimse olmadığından dolayı gayet rahat takılabilirdik. Atakan abi kalacağımız yere bakındıktan sonra "Beyler çok iyi yer bence, güzel olacak" dedi.
Ben de onu onaylar ve katılı bir şekilde konuşup çadırları kurmaya başladık. Hüseyin abi bize toplam 5 tane çadır bırakmıştı. Her bir kişiye birer adet çadır düşüyordu ve diğer bir çadıra da eşyalarımızı koyacaktık. Biz tamamen yerleşince etrafı tamamen gezene kadar akşam olmuştu. Üstümüzü başımızı değiştirip evlerin oraya doğru gitmeye başladık. Çünkü yemek orada yenilecekti. Akşam yemeklerimizi yedikten sonra güzel bir semaverde demlenmiş çaylarımızı içtik ve hoş sohbetler ettik. Herkes dağılıp bir Hüseyin abiyle biz kalınca Atakan abi Hüseyin abiye yaklaşıp dostum bize içecek bir şeyler ayarlayabilir misin dedi. Hüseyin abi sırıtıp elbette, hatta size benim depomdan vereyim dedi ve kendi kaldığı ağaç evin yanına doğru gitmeye başladı. Geldiğinde elinde 2-3 poşet vardı. Ben poşetleri elime alıp baktığımda birkaç bira, 70'lik bir viski ve de atıştırmalık birkaç şey vardı. Atakan abi teşekkür edip Hüseyin abinin yanından ayrılıp kendi kaldığımız çadırın yanına doğru gitmeye başladık. Çadırlarımız dip dibeydi ve çember şeklinde kurmuştuk. Tam ortaya da ateş yakıp bir şeyler pişiririz diye boşluk bırakmıştık. Ahmet'e bakıp birader sen şunu bir yakabilir misin dedim. O ateşi yakana kadar ben de ortamı hazırlamaya başladım. Her şey hazır olduktan sonra muhabbet ederek içmeye başladık. Bayağı bir süre geçtikten sonra artık kafalarımız hafif çakır olmuş ve muhabbette korku, cin ya da din gibi yerlere gelmişti. O sırada Erkan konuşmaya başladı. Atakan abiye dönüp ya abi geçen bir film gördüm. Çocuklar cin falan çağırıyor. Bak ne güzel ortamımız da var. Hani bir şeyler olur da eğleniriz de belki dedi. Atakan abi elindekinden bir yudum aldı ve düşünmeye başladı. Oğlum sıkıntı falan çıkmasın dedi. Erkan gayet emin ve rahatlatıcı bir şekilde yok be abi her şey basit. Öyle şeyler olmaz sen rahat ol gerisine karışma dedi. Telefonunu eline aldı ve galerisinden bir sayfayı açtı. Ben şaşkın bir şekilde bakıp birader onu nereden buldun lan dedim. Bir kütüphanede takılırken değişik bir kitap buldum. İşte cinlerle ilgili bir sürü bilgi ve cin çağırma gibi şeyler vardı. Ben de onların birkaç sayfasını çektim. Gerçek mi ya da olacak mı ben de bilmiyorum. O yüzden kesin değil hiçbir şey dedi. Atakan abi hadi yap bakalım şovunu dedi. Üzerine de güzel bir tebessüm attı. Her ne kadar Erkan kütüphaneden bir kitap bulup da oradan fotoğrafını çektiğini söylese de bana bu söylediği çok inandırıcı gelmemişti. Hangi kütüphanede büyü, cinler hakkında bir kitap olacaktı ki? Hem çok bilmiyordum ama Erkan'ın değişik huyları vardı. Bence bizim bilmediğimiz değişik bir arkadaş çevresi de bulunuyordu. Ama yine de eğlencesine bir şeyler yapacağız dediği için ona güvenmiştim. Atakan abiden de onay alınca bana çok fazla söz düşmemişti. Daha sonrasında Erkan söze girdi. Herkese yapması gerekenleri söyledi. Herkes gözünü kapatacak ve hiçbir şekilde dua etmeyecektik. Grubun tamamı tamam demiş ve her birimiz gözlerimizi kapatmıştık. Tek gözü açık olan Erkan'dı. O da zaten o çektiği sayfayı okuyacaktı.
O okumaya başlayınca sanki ortamın havası değişmiş gibi oldu. Tabii ki bu muhtemelen psikolojik bir şeydi. Erkan o elindeki şeyi okurken kimi yerlerde sesini yükseltiyor, kimi yerlerde de sesini alçaltıyordu. Cidden çok değişik bir ortamdı. Ve sanki bunu ilk kez yapmıyormuş gibiydi. Bu olay yaklaşık olarak böyle böyle 10 dakika kadar sürmüştü. En sonunda kısa bir sessizlik oldu. Hemen ardından da Erkan açın gözlerinizi dedi. Atakan abi hemen Erkan'a dönüp ne oldu lan şimdi dedi. Abi vallahi bildiğim kadar okudum ama herhalde bir şey olmadı gibi dedi. Atakan abi şişeyi eline alıp aman oğlum ya boş ver gitsin. Hadi devam edelim biz içmemize. Zaten boş bir işti dedi ve alkolünden yudumlamaya devam etti. Biz kaldığımız yerden devam etmişken orman tarafından kıpırtılar ve bir şeyin konuşma sesini duymaya başladık. İlkten bunları Ahmet duymuştu. Yanında ben olduğumdan bana bakıp sen de duydun mu dedi. Ben başımı anlamsızca sallayıp ne dediğini anlamaya çalıştım. Birader ormanın oradan değişik değişik sesler geliyor. Bu Erkan'ın yaptığı şeyle ilgili olmasın dedi. Ben kahkaha atıp lan saçmalama oğlum sen de. Adam kaç saat önce yaptı. Aha da bir şey olmadı işte. Sen de ne ötlek çıktın anasını satayım dedim ve kahkaha atmaya devam ettim. Erkan bana dönüp ne oldu lan neden gülüyorsun dediğinde Ahmet'in dediklerini söyledim. Güya ormandan sesler duyuyormuş. Lan Erkan akşam akşam çocuğun aklına girdin deyip yine o meşhur kahkahamı bastım. Ahmet bizim bu dalga geçmemizden rahatsız olmuş olmalı ki ben çadıra gidiyorum. Uykum geldi. İnşallah bir şey olmaz deyip ağır ağır çadıra gitti canı sıkkın bir şekilde. Erkan'ı dönüp birader bir şey olmaz değil mi? Bak dalga falan geçiyoruz ama dedim. Erkan yine o güven verici sesiyle yok oğlum bir şey olacak olsa ben okuduktan hemen sonra olurdu. Kaç saat geçmiş şimdi mi olacak sanki dedi. Atakan abi de boş ver oğlum ortamı bozmayalım boş yere dedi. Ben de her ne kadar muhabbete konuşmaya dahil olsam da aklım hala Ahmet'in dediklerindeydi. Ya çocuk haklıysa ya da eğer cidden öyle sesler duyuyor da biz duymuyorsak. Çünkü o bizden az içmişti ve onun düşünmesi ya da konuşması daha doğruydu. Bu olanlara dalmış düşünüyor ormana bakıyorken ormanın oradan ok gibi bir şey geçip gitti. Ben o anda uykudan uyanmış gibi irkilip bizimkilere döndüm hemen. Oradan bir şey geçti. Çok hızlı, kara bir şeydi. Oğlum galiba Ahmet haklı olabilir. Bir gidip bakalım dedim. Erkan hala sakin bir şekilde oğlum bir şey yok. Siz ne abarttınız ya dedi. Atakan abi de ikimizin arasında gidip geliyor. Bir ormana bir Erkan'a bakıyordu. Tam o sırada ormanın içinden çok tiz bir şekilde çığlık sesi geldi. Biz belki başkaları da duymuştur. Onlar çıkarsa ortaya birlikte gideriz diye beklerken hiç kimse ağaç evlerinden çıkmamış. Hatta hiçbir evin ışığı dahi yanmamıştı.
Atakan abiye dönüp, abi bak bu rahat davranıyor ama hadi üç harfleri de boş ver. Duymadın mı? Sanki bir kızın sesi geliyordu. Gidip bir bakalım Allah'ını seversen dedim. Atakan abi tamam o halde dedi. Ben hemen çadırıma girip el feneriyle kamplarda kullanılan uzun komando bıçağımı aldım ve üçümüz birlikte ormana doğru gitmeye başladık. Ormana girmemize rağmen Erkan hala ya oğlum Arifan ne uzattın ha? Bak Ahmet korkuyor, sen ondan korktun büyük ihtimalle. Korku bulaşıcı bir şeydir. Sen onun aklında kurduğu şeyleri gerçek olarak düşünüyorsun. Fakat halbuki orada bir şey yok. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Lütfen sakin ol demeye kalmadı ki Erkan'ın konuşmasını Atakan abi kesip susun lan bir. Ne çok konuştun oğlum sen. Kes, gidiyoruz işte. Bir şey yoksa zaten görürüz. Eğer bir şey varsa da görürüz dedi. Ben de Atakan abinin yanına geçtim ve hiç durmadan ilerlemeye başladık. Yaklaşık 10-15 dakika sesin geldiği tarafa kadar yürümüştük. En sonunda Atakan abi durmuş ve her yeri ışıkla kontrol etmişti. Ama tam o sırada Atakan abinin ışık tuttuğu yerden kapkara bir gölge geçti. Atakan abi bana dönüp o neydi lan gördün mü dedi. Ben de korkmuş bir şekilde yok abi göremedim, çok hızlıydı. Hayvan falan olamaz o şey. İnsan gibiydi ama çok da hızlıydı. O sırada aklıma Erkan'ın yaptıkları ve okudukları şey gelmişti. Onu yakasından tutup lan okuduğun şey gelmiş işte görüyor musun dedim. Ben bunları tam Erkan'a demişken çok tiz ve kulak tırmalayan bir ses ile kahkaha sesi gelmişti. Ben Atakan abiye bakıp abi buradan direkt gidelim bence dedim. Atakan abi de bana katılmış ve birlikte kaçmaya başlamıştık adeta. Fakat Erkan ormanda kalmıştı sanırım. Biz hiç arkamıza dahi bakmadan çadırların yanına gittik. Ahmet'i kaldırıp olanları anlatmaya başladık. Erkan'ın da birazdan yanımıza geleceğini düşünüyorduk ama o orada kalmıştı. Hatta acaba şaka falan mı yapıyor diye bile düşünmeye başlamıştık. Çaresiz bir şekilde Ahmet, ben, Atakan abi birbirimize bakarken Erkan'ın acı dolu bağırışları ormanın içinden geldi. Atakan abi bana dönüp siz burada bekleyin. Ben Hüseyin'in yanına bir gideyim de ondan tüfek ya da başka bir şey getireyim. Birlikte girelim ormana. Bu böyle olmaz dedi. Biz tamam demiş ve Atakan abi beklemeye başlamıştık panikle. Erkan'dan hala bir ses gelmemişti en sonki çığlığından sonra. Atakan abi çok geçmeden yanında Hüseyin abiyle birlikte tüfeklerle geldi. İki tüfek vardı. Bir Hüseyin abi de, diğeri de Atakan abi de. Ben de bıçak vardı ve Ahmet de ışıkları tutuyordu. Edagil çift olduğu için onlara haber verip endişeye sokmak istemedik. Fakat mecburen bir süre sonra onların da haberi olmuştu. Biz bayağı bir süre belki Erkan çıkar da gelir diye beklemiş, sürekli de seslenmiştik. Ormanın bazı noktalarına kontrollü şekilde ateş yakıp bizi bulması için uğraştık ama hiç kimse gelmemişti.
Tam emin değilim ama yarım saat 45 dakika böyle aradıktan sonra bu işin bizi aştığını anlayıp polisi aradık. Polislerin gelmesini beklerken Erkan için umudumuz da devam ediyordu. Ama Erkan'dan hiçbir iz yoktu. Artık çok fazla ormanda da kalmak istemiyorduk çünkü herkes çok fazla korkmuş. Erkan'ın başına gelen şeyin kendi başına da gelebileceğinden çekinir olmuştu. Belli bir süre sonra polis ve akut ekipleri geldi. Nihayet polisler de ormana girmişti. Tabii onlar daha teçhizatlıydı. Fenerleriyle ormanı aydınlatabiliyor, megafonla seslerini daha uzağa duyurabiliyorlardı. Biz de onlara eşlik ettik sabaha kadar. Girişi çıkışı derken ormanın hemen her tarafını taradık. Ama Erkan'dan hiçbir iz bulamadık. O gün öğlene doğru herkes çok kötü olduğundan dolayı Erkansız bir şekilde şehre dönmüştük. Daha sonra ailesine haber verildi. Biz polise gidip ifade verdik. Olayları tek tek anlattık. Telefonuna bakarak yaptığı ritüelden de bahsettik. Fakat Erkan için olumlu bir sonuç çıkmadı. Aradan tam 7 sene geçti. Erkan ne diri ne ölü bulunamadı. O gün yaptığı ritüel neydi? Ne anlama geliyordu? Nereden öğrenmişti inanın bilmiyorum. Ama Erkan'ı bence onlar aldı. Yani onu cinler kaçırdı. Belli ki bize bahsetmediği bir arkadaş grubu vardı ve yaptığı ritüeli onlardan öğrenmişti. Kütüphanedeki kitap mevzusu falan tamamen yalandı bence. Bilemiyorum. Belki de ona eğlence maksatlı gibi gösterip ritüeli yaptırdılar ve Erkan farkında bile olmadan kendini görünmeyenlere kurban verdi. Tabi bunların hepsi sadece benim bir teorim, tahmin yürütmem. Olanları ve Erkan'ın başına gelenleri sadece Rabbim bilir. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.